Bugün sizlerle araba yarışı oynayacağız. Bir bakalım. Burada şunlar var. Ama ben bir Top Speed'e bakalım. Ondan sonra diğer oyunlara göz atarız. Arkadaşlar, ben bu oyunu size tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü arabalar müthiş. Çok iyi bir de oyun. Burada bosslar var. Bossları geçip oyunu bitiriyorsunuz. Ben de bu oyunu daha bir iki gün önce indirdim. Bak, hatta bunların diğer oyunları da bugün indirdim bazılarını. Şimdi açılsın bir göstereceğim size. Şarkısı böyle. Şöyle bir görüntüsü var. Siz her level geçtiğinizde, bir dakika. Siz her geçtiğinizde sizi başka bir haritaya atacak. Önce biz bir yarışalım. Açılsın oyunumuz. Şöyle. Bak şöyle geçecek. Böyle bosslu yarış. Ben ilk önce sokak yarışıyla başlayacağım. Ama ben bunları zorlaştırabiliyor muyuz bilemiyorum. Zorlaştırsak daha iyi olur. Arkadaşlar, Nitro'yu nasıl kullanıyorum derseniz göstereceğim birazdan size. Bu arada o kırmızı veya yeşile basarsanız araba vites değiştirir ve daha hızlı gider. Şimdi size o Nitro'yu nasıl açtığımı göstereceğim. Sonra şuraya basıyorsunuz. Şuradan arabanızı şöyle yapıyorsunuz ve şey geliyor, nitro. Ayrıca buradan arabalarınızı daha iyi yükseltebilirsiniz. Arkadaşlar, ben güçlendirmiştim nitroyu. Şöyle çıkartmayı tutturabilirsiniz.
Şöyle şanslı yarışla video izleyerek şöyle hediyeleri kazanabilirsiniz. En sonunda araba da veriyor. Galeriye bakın. Galeri burada şeyler var. Boss arabaları. Boss arabaları da belirli bir seviyeden sonra açılacaktır. Şu an en fazla 5'e kadar gelebiliyoruz. 5. de şöyle arabalar var. Muhteşem. Örneğin Lamborghini.
Ben
Lamborghini, Bugatti. Bazen Ferrari bile gördüğüm oldu.
Salaksın. Sana cips alayım mı?
Master arabası bile.
Sana 10 TL vereyim, ben oynayayım.
Buradan arabanın rengini de değiştiriyor.
Telefonun hep ben oynayayım. Ne diyorsun sadece 10 TL vereyim.
Dördüncü seviyede şöyle.
Olur mu?
Bakarsınız siz. Şöyle de arabalarım var. Siz başka bir araba aldığınızda arabanızı diyelim bu arabayı kullanmak istemiyorsunuz. Şuraya basın, şuraya basın, o arabayı seçip yarış yapabilirsiniz. Burada ödül kısmı var. Ödül kısımlarından paralarınızı alabilirsiniz. Araba alabilirsiniz.
Abi!
Araba almak için de siz hangi seviyedeyseniz o arabayı alabilirsiniz. Ben mesela bunu almayı düşünüyorum. Yüksek bir araba.
Bitti mi?
Yarışa gidelim. Ama arkadaşlar bir de şurada arananlar var. Bu arananları yendiğinizde size çok fazla ödüller veriyor.
Uy.
Ama siz burada tabii ki o kendi aracınızı kullanmıyorsunuz. Çavete. Böyle ben yeni bindim. Ama oyun çok güzel. Şöyle her geçtiğinizde arkadaşlar ben de şimdi düşün 90 bin olsa ben direkt gider araba alırım. Şurada da günlük paket paramı var.
Gördünüz mü? Böyle bir şey çıkıyor. Bunu kapatmak için de böyle yapmanızı biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar. Neyse, boş yapmayalım. Yarışmaya geçelim. Evet arkadaşlar, yarıştayım. Ben de daha yeni başladım zaten. Hep yeşillerde basarsanız size perfect verecek ve ödül verecek. Bazen böyle.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abi gerçek mi?
Ay evet,
Abi gerçek mi bu?
video çekiyor musun gerizekalı?
Abi sen söyleyeyim mi lan?
Ne?
Kanal çektiğini. Söyleyeyim mi? Anne! Abi YouTube kanalı çekiyor. Ben de çekelim lan. Anne, Çömez kanalı çekiyor. Anne, anne, abi YouTube kanalı çekiyor.
YouTube kanalı açtım.
Ayıptır oğlum.
Anne hayır, araba videosu ya.
Ben de açayım mı lan? Sen nereden açtın? YouTube'a girdin değil mi? Nereden açtın?
Evet arkadaşlar, sonunda başardık.
Yapacağım?
Aa. Senin renk. Lan. Ne oldu? Hesabımı çaldılar arkadaşlar.
ولا şansı سعودة إيه مرة şansı وخلقي غريبي.
Ver telefonu ver. Telefonu ver bana Süleyman.
Abi gerçek miydi?
Süleyman.
Ne?
Ver.
Anne abi YouTube kanalı açmış. Ben de açacağım.
أنا بديت كاتل مرادي الرابط
Anne! Anne! Abi YouTube kanalı çekiyor, ben de çekeceğim.
Hele bak bitti
Efendim?
Biliyor musun?
Efendim?
Var bu bahar.
Ne diyor?
أمي هر بعيبة بقى.
Ne diyor?
Badem yiyeceğiz.
Anne!
Köye gideceğiz diyor.
Anne!
أمي هر
Anne paramı aldı.
أمي هر نوكا بخوين نوكيشي.
Lan cumartesi kufa Bir bana amacım biz katip sebradan
Anne şey parası, meclis parası, Ayasofya.
Anne! Abi YouTube kanalı çekiyor, ben de çekeceğim. Ama gerçek miydi? Anne! Anne! Abi! Abi YouTube kanalı çekiyor.
Şixulin işçîniz ya.
Ama
Ana abi YouTube kanalı çekiyor, paramı kazanıyor. Ben de çekeyim. Tamam mı?
Yani çok sayıda bir şeyim olursa para
Mama mama sen
<laughs>
Süleyman, Süleyman ana amuşi wan biskî hatî bize bira dengê me her dîse.
Mama nasakına merra her. Mama var
10 TL 95 kuruş.
Na. Te got çi amuşi ma nayêlik kî?
O kadar ki ez yani Zübeyir cihatî şixulî min dikin jî wala derya cihatî.
Amuşi keçik mesela apê Meshed dibê bera xaniyê min tenê be. Çend heftê gotî çima jinik tenê bî jî gotî na.
Wala.
Dibê bera ez tenê bim. Dibê bera ez tenê bim bera mala min tenê be. Dibê me ez ser malê dibê ez hem <laughs> apo jî Zengînê zengînê.
Kî cana dibê?
Dibê bera tenê be. Mesela ew jî dibê apo tê yaşlî ya. Dibê ez artık bera zî ji xwe rehet bibim.
Xaniye wan tam hey birar.
Kî?
Hayvan ya
Kî tê
Ya fahna.
Ya Muhammed. Keçik dibê kî dibê ez rona bizewicim bera ez rehet bim bera mala min tenê be bera kes hew ez û mêrê xwe bim. Te fehm kir?
Gel buraya.
<laughs> Abi benim kanalıma.
Yo, bu benim.
Baba da benim olacak ha. Sen açarsan aç. Canım.
Ya arkadaşlar. Ablam aldı, hesabımı çalmışlar. Ablam kurtardı.
Lav Süleyman.
Şaman. Şaman. Şaman.
Amuşi wan tê vê dera tu warî dika. Tê bira tu war dika. Tê bira tu war dika.
Yok. En son top step dedik. Top step. Ay, top speed.
Şaman. Şaman.
Tamam.
Abi doğru mu lan bu?
Müzikal doğru ya. Tabii ki bastığınızda böyle
Vurdum sana vurdum.
Ödülleri bahsetmiştik. Her gün başka ödüller veriyor size.
Bak
Mesela burada
Bokulu bokulu sikelim.
Gerizekalı videodayım.
<laughs> Ne yapayım lan, bokunu sikeyim. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.